Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stardew Valley oynayacağız. Ben ara sıra bir girip bakmıştım, acaba şu kısmı şey yapıyordum işte. En son şu aşağı kısımda kalmıştık ya. Ben bir ev düzeni falan filan yaptım. En son burada kaldım ben. Biraz arada oynadım. Ben bir kısmı anlayamadım, o kısımla uğraşıyordum en son diye hatırlıyorum. Hani böyle bir geçiş yeri vardı. Ama acaba şu tarafta mı olabilir? Hani tam olarak ben de o kısmı anlayamadım. Böyle bir geçişli bir kısım vardı. Galiba artık hatırladım. Ben yarım saattir hatırlayamadım. Biraz önce oynamıştım. Ama öyle çekmemiştim, en azından biraz daha şey olsun diye. Bakalım şu aşağı kısmından gidiyor olabiliriz. Belki. Belki hani şu kısımdan gidiyoruzdur. Hani bir ihtimal. Aa, doğru. Merhaba. Okumuyorum ama ben filan filan. Tamam, bitirin artık konuşmanızı. İsmi de Willy'ymiş. Tamam hadi. Ha, bal Aa! Aa! Teşekkürler. Bambu pole. Ne oluyor? Ha, gitti adam. Bize bambu pole verdi. Güzel. Aha. Güzel. Güzel attık. Onlar da çekip çekmeyeceğimizi anlamadım. Herhalde dibe çökünce. Anlayamadım ben bu olayı.
Tam böyle. Bak tam o anda. Çekip bir daha atacağım. O kısma neden atıyorum? An ya şuradaki adamı bir bakalım. Ben geç çekiyorum ve hiç çekemem. Allah Allah. Ben bu makineyi anlayamadım. Anlayamadım bu kısmı. Hadi gel gel gel. Hadi dışarı. Hadi. Hadi hadi hadi. Balığı yukarı çekmeye çalışıyoruz diye anladım. Hadi. Aa. Ha, balığın içinde tutmaya çalışıyoruz. Şimdi anladım. Yes, balık tuttum. Abi satacağım ben bunu. Satacağım. Hadi ben bunu sana satamıyor muyum? Yok, gift olarak falan vereceksin. dokuz. dokuz olsun saat. Biz orada balık tutalım. Hadi bu sefer daha iyi bir balık yakalayalım. Umarım daha iyi balıklar gelir. Ya yosun ne ya? Şunu atamıyorum. Ne diyor?
Biraz daha akşam ol. Hadi. Hadi gel. Kaçırdık ya. O zaman güçlüydü bak. Bizde öyle bir şey yoktu. Akşam olmuş. Herhalde. Aa, akşam olmuş. Hadi güzel balık gelsin. Çok da zorlamaz. elli kilo gelsin. Ya geç kaldım. Konuşuyordum ama. Oo, bayağı ileri attım. Seninki anca bu kısma gelsin. Bizimki daha ileride. Daha iyi şeyler çıkacak. Ona. Kocaman kaya. Tamam, bu kolay herhalde. Hayır, sonu kolay falan diyerek de kaçırmayalım. Abi kaçtı. <laughs> Ben neden başta öyle bir şey yaptım dur. Hadi hadi hadi. Hadi geldi gelecek. İnanıyoruz. Hadi bekliyoruz. Ben böyle durdura durdura alırım ben bu balığı. Ya bu çok zor. Adam bile gitti ya.
Acaba sabah kadar. Dur mesela. Bıraktım da şurada dinlensem enerjim yerine gelir mi? Enerjim yerine geliyordur. Aa, şöyle atsam. Aa, enerjim bitmiş. Ee. Abi evine alır mısın beni? Abi. Abi, abi beni elinden al. Abi beni elinden al. Eve gidene kadar benim enerji bitsin de bari. yirmi yedide bir. Bu ne? Alabiliyor muyum? Tada! Tamam hadi bitsin de bari gideyim ya. Allah Allah, sinir etti beni. Birisi beni evine alabilir mi? Yardım etsem. Abi, abi beni evime kadar götürmüşsün. Araban vardır senin. Gözünü seveyim. Yok. Yardım eden yok. Bir soru sorsa. Aa, abi bana yardım etmeyecek. Bana ne, bana ne, ben de yapacağım. Abi gece orada korkunç oluyor bence. Şurada iki göz, ağız. Bir dakika, gece korkunç oluyor dedikten sonra. Burada uyuyakalırsam. Hayır. Abi ben buraya da gelemiyorum sandım. Yes. Ben zaten akşam uyumadım mı? Bir sonraki akşama kadar gittim herhalde. Enerjim full. Balık tutmaya gidiyorum. Vallahi ben şu an çiftçilik mi yapıyorum? Şey mi yapıyorum onu anlayamadım. La, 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 la. Çok huzurlu bir gün bugün. La, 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 la. Siz mister Baymuz'u bilir misiniz? Bizim okulda orada. Yani bizim mister Baymuz bizim okulda bir ara oyundu. Evet. Bildiğin oyun. mister Baymuz. Şöyleydi, birisi maymun oluyordu. Çok yaratıcı maymun. Birisi maymun oluyordu. Diğer herkes de işte kaçıyordu. mister Baymuz oluyordu. Çünkü hiç kız gelmiyordu. Hep erkek oluyordu. Ben hala o kısmı çözemedim. Acaba o kısma mı gitsem bu kısma mı? Böyle böyle gideceğim yani. Bu kısma gidelim mesela bu sefer. Hayır, trafik lambası. Buradan nereye gideceğiz onu merak ediyorum.
İnek! Çok şaşırtıcı değil mi? İnek çıktı. Bence hiç şaşırtıcı değil. Abi ben dedim neden bu kadar yavaş uçuyorsun? Adam, bu adam bizim değilmiş ki. Bir şeymişiz. Bizim de farkında değiliz. Allah Allah. Çöp pantolon. Keşke bunun ismini çöp pantolon koysam. Şimdi bir bakalım. Şimdi girebiliyor mu? Hayır, kesinlikle. Dokuzda mı? Yok. Ayıp ediyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz. Çok çok. Çok ayıp ediyorsunuz. Allah Allah. Ben bunu atamıyor muyum? Evet. Aa, silemiyorum. Sil. <laughs> Atıyorum. Atıyorum. Attım. Güzel. Güzel Martino. Bomba. Hadi bomba gibi bir şey gelsin. Bomba. Martı. Martı gelsin. Ya geç kaldım. Bak şurada bir şey görüyorum. O kısmı açacağım. Aa, tam bak tam. Ama bizi kandırdılar ya. Bak oğlum musun? Bu ne ya? Sweden. Ye bunu ye. Yeriz. Yenilebiliyor. Eat this. Ye. Yes. Aa evet, enerji veriyor gerçekten. Ne vereceğini düşünüyordun? Uy, mis mis. Ya. Max ben anladıysanız. Anladıysanız derken konuştuğum şeyi anlayan yok. Kendi... Ya tam atacaktım. Olmadı bir daha şey. Aha. Ben neden o tarafa attım? Yes, ben böyle bekleyeceğim. Üstümde hitbox. Hadi böyle dur. Böyle böyle böyle. Bu ortada çok zor. Tamam böyle dur. Böyle böyle. Full böyle. Hayır. Çok sinirliyim. O Max. Max atmışım. Oh my god.
Hadi. Hadi. Orada şu deprem şeyi var ya. Ben de İstanbul'da oturuyorum. Ya abi orada ama. Ben şu kısımdan atacağım. Çok zor. Çok zor. Yeah yeah. Tamam. Noktacıkları atınca nedense daha iyi geliyor. Ben neden acaba attım? Abi ben en kolayını da yakalayamıyorum. Bende bir sorun var ya. Allah Allah. Neymiş o sorun? Neredeyse max atıyordum. Hadi, hadi doğru düzgün bir şey gelsin. Hadi ya. Biz çiftçilik yapmıyoruz ki. Sırada öyle çekiyordum. Biz balıkçı. Balıkçı olduk biz. Ya ama öyle dalga geçilmez ama ya. Allah Allah. Ah şu ağzımdan şey geliyor biz de sanıyoruz. Oo gel gel gel. Burada daha iyi şeyler var. Hadi. Hadi. Tamam, balık tutmaya devam edelim. Yani güzel attık. Hadi. Hadi bir tane gel gel gel. Şurada değil miydi en son? Şu kısma gelmiş. Bazen değişiklikler oluyor. Sonra bu kısma geldi. Hadi.
Hadi. Çok yaklaştım. Hadi. Ya. Bir türlü yapamıyorum ben bu işi. Hadi. Adam bile gidiyor ya. Adam bile gidiyor. Biz gidemiyoruz. Dur şu kısma gideyim. Daha güzel şeyler çıkar. Hı, tamam. Bu çok oynak. Bu çok oynak. Tutunamam ki ben böyle ama. Bir daha Max'a attım. Bak oyun benimle şu an dalga geçiyor gibi hissediyorum. Abi bir tane balık tutabildik ya. O da yani ilk balık olduğu için ben oynamıyorum ya ama çok ya Max da ama Max yapsaydı. Nerede köpürtü oluyor? Yok şu an köpürtü. Ama çok küçük. Bu sefer bizi görür. O satabildiğin kadar. Köpürtü köpürtü. Ye ye. Ye. Hı. Şunu çöpe atacağım. Şunu da yiyeceğim. Yes. Şu balığı bari satalım. Balık satıcısı. Balık dükkanına girebilir miyim acaba? Hı, girdik. Balıkçı abi, balıkçı abi. Bir dakika. Şaka.
Boşver abi, o zaman biz neden bunları topluyoruz? Şuradan gidip clover toplayayım. Allah Allah. elli elli. yüz oldu. Şunu al. Şunu al. O ne ya? Bu da herhalde şeydir. Midye. Yüksel ne ki? Ben midye olarak düşünüyorum. Midyedir. Ne olmuş buraya ya? Ne olmuş? Bakmak istiyorum. Hmm. Oha! üç yüz parça. Yuh. Bu kadar da ayıptır ama ya. Ayıptır. Hadi. Bir tane daha tutalım. Sekmesi kötü. Keşke hepsi orada dursa. Tamam. Ye. Yes. Enerji veriyor. Tamam, ben gidiyorum ya buradan. Çok sıkıldım. Dur şunları satayım. Bu arada bence yüzdür bu. Neymiş? Fish. Fish. Aynı türden. Ben başka anladım. Hadi. Heh. otuz. yüz. Nice para. Bakın. Nice. Bunlar ne? Alabiliyor muyum? Black frog egg. Ne? Yumurta ama şey kurbağa yumurtası ha. Ben unuttum. üç yüz parça da ayıptır ama ya. Çok fazla. Biz onlardan bulalım ya. Köpek. Ama dog. O zaman aa köpek. Ö, o zaman köpek. Köpek oldu. Bu neymiş? Hı, gidelim. Yukarı kata geçmiş. Ben de bir an baktım. Ana envanterim çalınmış. Aa, ben bunları sulamamış mıydım? Bir daha sulayalım. Su lütfen bitmesin. Hep yetsin bak. Bir tanesini boşa götürdüm. Aa, iki. İki oldu bak bu.
Eksik yer şu kısım. Bir de şu kısım. Tamam. Bu videoluk bu kadar olsun. Paramız gayet iyi durumda. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.